Merhaba, ben Işıl Ünal. Eğitim Bilimleri Fakültesinden. Eğitim Sen'le bağlantım ÖES'ten sonra, ÖES'in Eğitim Sen'le birleşmesiyle birlikte başladı. Öncesinde ÖES'te örgütlüydüm. Eğitim Sen içerisinde aslında biz Eğitim Sen'e katılır katılmaz tabii önemli bir sorun ortaya çıktı. Sadece öğretmenlerin örgütlendiği hemen hemen bir sendika içerisinde akademisyenler gelmiş oldu. Ve bu Eğitim Sen içinde akademisyenlerin nasıl mücadele edeceği, nasıl bir yerde duracağına ilişkin epeyce uzun bir tartışma oldu. Yani sonuçta bugünlere kadar gelen ama <laughs> çözülmeyen bir tartışma olarak devam ediyor diyebiliriz. Kadın mücadelesi ya da toplumsal cinsiyet mücadelesi açısından bakarsak konuya, ben öncesinde, yani çok yıllar önce İlerici Kadınlar Derneği'nde aslında toplumsal cinsiyet meselesine ilgim çekildi. Oradaki mücadele benim açımdan konuyu daha derinlemesine görmek anlamında çok önemli oldu. O zaman akademisyen değildim. Üniversiteden daha yeni mezun olmuştum. 70'lerde bahsediyorum. Sonra üniversiteye girdikten sonra tabii ilgim daha çok akademik bir ilgi oldu. Yani toplumsal cinsiyet konusunda çalışmak. Biraz da şöyle bir şey, bizim fakültenin yapısındaki bir değişim nedeniyle öğretmen yetiştiren bölümler de açıldı fakültede. Yani Eğitim Bilimleri Fakültesi iken bir bölümüyle öğretmen yetiştiren bölümlerin eklenmesiyle farklı bir yapı oluştu fakültede.
Özellikle öğretmenlerin toplumsal cinsiyet konusuna bakışının önemli olduğunu ve okuldaki öğrencilerle ilişkilerinde ya da mücadeleyi okulda sürdürmelerinde anlamlı olacağını düşündüğüm için toplumsal cinsiyet dersleri ve özellikle lisans gruplarına, daha sonra yüksek lisansa da açtım ama esas olarak önemsediğim lisans gruplarıydı ve ayrımcılık dersleri açtım. Daha sonra Eğitim Sen'e biraz önce söylediğim gibi geçtikten sonra Eğitim Sen içerisinde kadın kurultaylarında bulundum ama öncesindeki çalışmalara katıldığımı hatırlamıyorum. Sanırım pek öyle bir çalışma içerisinde olamadım maalesef. Ama 8 Mart'larda genellikle işte 25 Kasım'larda şubelere gidip şubelerde söyleşiler gerçekleştirdim. Bu önemliydi benim için çünkü öğretmenlerle etkileşime girmiş oluyordum. Öğretmenleri daha yakından tanıyordum. Ve bu konuda öğretmenlerle sohbet etmek benim için de çok öğreticiydi. Deneyim kazanmama neden olan bir şeydi. Bu tür toplantılar, söyleşiler, işte dediğim gibi kadın kurultayına katılma biçimde toplumsal cinsiyetle ilişkili olarak, yoksa demokratik eğitim kurultaylarının hepsine hemen hemen belirli komisyonlarda görev alarak katıldım. Örneğin finansman, çok kültürlülük ve benzerleri. Ama kadın kurultayların hazırlık döneminde pek bulunmadığımı zannediyorum. Öyle hatırlıyorum daha doğrusu. Mesela zaman zaman yapılan diyelim ki kadın istihdamı sempozyumu ya da benzer sempozyumlar oluyordu. Orada bildiriler hazırlayıp bildiri sundum. Bunlar tabii ki hem sendika açısından, yani sendikadaki kadınlar açısından, kadın öğretmenler açısından hem de benim açımdan ve benim fakültedeki öğretmen adaylarıyla kurduğum ilişkiler açısından bana çok katkı sağladı. Çünkü yani okullarda neler olup bittiğini bilmek aslında o okullara gidecek olan meslek elemanlarıyla kurduğum ilişkiyi de etkiledi. Bu önemliydi. Benim için önemli bir deneyimdi.
Sendikaya katkımız nasıl oldu? Yani kadın sekreterlikleriyle birlikte işte bu yürütülen bu çalışmalar hani bireysel olarak bana tabii ki çok katkısı oldu ama sendikada da, sendika ortamında da belki bazı olumlu gelişmeler olmuş olabilir. Ama yine de yani bugün bile Eğitim Sen gibi işte ne bileyim diğer KESK bünyesindeki diğer sendikalarda da ben bu konuda çok yol alındığını düşünmüyorum. Yani kadın kitlesinin belirli bir bilince ulaşması açısından anlamlı olmuştur. Veya işte genelde yani kadın sekreterlikler buna karşı çıkar falan diye düşünüp belki biraz kendilerini frenliyor olabilir erkek arkadaşlar. Karar alırken veya her neyse temsiliyet gözetirken. Ama temel olarak ben hala bu yapıların eril yapılar olduğunu düşünüyorum maalesef. Keşke öyle olmasa. Yani tabii sonuç olarak bu zaman isteyen bir şey. Birlikte uzunca zaman geçirerek, uzun süre birlikte olarak yapılabilecek şeyler. Yani ben mesela çeşitli nedenlerle konuşmam gerektiğinde sendikaya, yani Eğitim Sen'i kastediyorum tabii, KESK'te çok fazla şey yapmadım, yer almadım bütünündeki etkinliklerde. Yani bu eril yapıyı, eril ilişkileri, işte bu bakış açısını eleştirdiğimi hatırlıyorum. Ama eleştirerek olmuyor bu işler biliyorsunuz. İşte zaman içinde bu eşitler arası ilişkiyi geliştirerek, bu iktidar ilişkilerine dikkati çekip onları sorgulamayı sağlayarak olabilecek şeyler. Ama fakültede hatırlıyorum işte kadın toplulukları kurarak, kadın öğrencilerle birlikte birçok faaliyeti örgütleyerek fakültenin ortamını epeyce değiştirdiğimizi hatırlıyorum. Tabii yani hani biraz önce sendikalar için söylediğim şey fakülteler için de geçerli. Onların da hala eril yapılar olarak devam ettiğini söyleyebilirim. Evet, yani tabii ürettiğimiz akademik bilgi bu çalışmalarla birlikte dönüşüyor. Yani başlangıçta belki o kadar duyarlı davranmıyoruz ama bir süre sonra bir meseleyi ele alırken onun toplumsal cinsiyet perspektifinden sorgulamaya başlıyoruz. Daha önce sadece bahsediyoruz belki ama bir süre sonra artık analize dahil ediyoruz toplumsal cinsiyet meselesini. Ben de öyle yaptığımı düşünüyorum. Yani zaman içerisinde şu anda mesela işte üniversite dışındayım. Ama üniversite dışında mesela kadınlarla bir araya geliyorum, toplumsal cinsiyet tartışmaları yapıyorum. Dışarıda olduğum süre içerisinde öğrencilerimle birlikte ve başka meslektaşlarla ilgili eğitim üzerine çalışan meslektaşlarla birlikte mesela Eğitimin Cinsiyeti diye bir kitap hazırladık. Şimdi özellikle Eğitim Sen şubelerine çağrı yaparak Bir Arada Derneği'nde Eğitimin Cinsiyeti atölyelerini sürdürüyoruz. Buraya daha çok Eğitim Sen'den kadınlar geliyor ve çok güzel tartışmalar oluyor. Çok heyecanlı tartışmalar oluyor. Yani bunların da daha devam edeceğini, daha genişleyeceğini düşünüyorum.